Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada kuru biber yediğini görmek. Rüya sahibi arkadaşları ile olan bağlantısını koparacak ve bir dönem herkesten uzak bir yaşam sürecektir. Kendisini yenileyeceği gibi sıkıntı veren insanlardan da uzaklaşacaktır. Maddi kayıplarını telafi etmek için yeni iş girişimlerinde bulunacak olan rüya sahibi kısa zaman içinde sorunlu yaşamını yoluna koyacak ve ailesinde de huzuru sağlayacaktır.